Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar iki saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet dostlarım, Luna'ya Lunc'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önemli gelişmeler var arkadaşlar. Terra Rebels tarafından bir tweet paylaşıldı ve sevgili Lunc topluluğu, önümüzdeki yirmi dört kırk sekiz saat boyunca ağ bakımda olacağız diyor. Cosmos S D K tarafından yeni bir Dragon Berry yaması yayınlandı. Bu ağın geçici olarak durmasına neden olur. L C D gaz hesaplamaları da güncellenip düzeltilecektir diyor dostlarım. Bildiğiniz üzere bir ara gaz bitti muhabbeti vardı. Onları da güncelleyeceklermiş. Bir de yeni yamalar, güncellemeler getirmişler. Onları ekleyecekler arkadaşlar. O yüzden, e, bir saat önceye bir saat önce yaklaşık paylaşılan bir tweet bu. Yani özetle önümüzdeki yirmi dört kırk sekiz saat dostlarım ağ bakımda olduğu, olacağı için herhangi bir, e, işlem vesaire yapamayacağız. E, yani herhangi bir sorunla karşılaşırsanız bunun sebebi bu ağ bakımı güncelleme olarak yorumlayabilirsiniz. Te-, telaşa, heyecana vesaireye kapılmadan sakince bekleyin. Bu güncelleştirmeler gelsin. E, Lunc'un önü açık. Bu güncelleştirmeler de eklenirse, e, güzel yerlere inşallah Lunc gidecek dostlarım. Bildiğiniz gibi yarın bir de, e, Binance tarafından yakım raporu açıklanacak. Oradan da güzel bir, e, haber alırsak yarın Binance'tan gayet güzel olabilir Lunc için her şey. Dediğimiz gibi bu ağ bakımını sizlere duyuru geçmek istedim. Bilmeyenler varsa, e, bir anda telaşa, heyecana kapılmamaları için buradan bunları duyurmak istedim dostlarım. Yakımları da şöyle göz atalım. Entegre edildiği günden bugün altı, altı milyar üç yüz otuz beş milyon. Totalde ise on dokuz milyar üç yüz altmış sekiz milyon bir yakım var arkadaşlar. Ee, arzın yüzde onu kadarı da stake edildi. Bunu da duyurmakta fayda var. Arzın yüzde onu kadarı stake edildi dostlarım. Önemlidir. Bu da bilmenizde fayda var diyoruz ve yine bu tarz haberler oldukça anlık haberler sizlere aktarmaya çalışacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Tron S R L adresinden günlük olarak para çekebilirsiniz dostlarım. Aşağı bırakacağımız linkten siteye kaydolarak bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bizler de on bin T R X yatırım yaptık ve günlük bin T R X'imizi çekiyoruz arkadaşlar. Yatırım yapıp yapmamak tamamen sizlere kalmış. Aşağı bırakacağımız linkten siteyi inceleyebilirsiniz.